Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Sevgili izleyenlerimiz, bizler davetsiz misafir ekibi olarak bugün yönümüzü Fethiye merkeze doğru çevirdik efendim. Bir tekstil firmasıyla beraberiz. Burada yanımızda firma sahibi Osman Bey var. Hemen onlara dönmek istiyorum. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Evet, hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkürler Osman Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizleri bir kısaca tanıyalım bakalım.
Tabii ki de buyurun, tabii ki de.
Burası neresi? Neler yapıyoruz?
Burası Muğla'nın Fethiye ilçesi. Burada tekstil sektöründe hizmet vermekteyiz. O ev, otel ve restoran tekstil ürünler üretim sanayi burası. Yani o göründüğü gibi komple bak ev dikim üzerinde elbise dışında her şey üretim sağlıyoruz burada.
Güzel.
Minderlerimiz olur, şarköşelerimiz olur, armut minderlerimiz olur, balkon perdelerimiz olur. Her bir şey üretiyoruz burada.
Güzel. Peki efendim ne zaman başladınız bu sektöre?
Bu sektöre 1994 yılında başladım.
Bayağı köklü bir geçmişimiz var.
Evet, 2008 yılından bu yana kendi işletmemizi işletiyoruz.
Hı hı.
Kendi işlerimizi çalıştırıyoruz. Ve o günden bugüne kadar komple kendimizi geliştirdik. Kendimiz daha önce yorgan dikim ustasıydık ama artık yorgan dikim rafa kalktı.
Bitti.
Bitti, komple bitti o için. Biz ev sektörüne, tekstil sektörüne geçtik.
Güzel. Peki şimdi tekstil deyince neler yapıyoruz? Hangi kurumlarla çalışıyoruz? Otellerle çalışmamız var mı?
Evet, evet.
Neler var? Söz sizde.
Otellere çalışıyoruz, restoranlarda çalışıyoruz, villa, pansiyon, tekstil, komple bu evlerde komple çalışıyoruz bunlara.
Peki efendim süreç nasıl geçiyor? Bir otelle anlaştığınızda ya da kişisel olarak anlaştığınızda ürünler nasıl yapılıyor, nasıl tedarik ediliyor?
Otelci geliyor buradan komple kumaşı beğeniyor, işlerini beğeniyor, sipariş veriyor.
Hı hı.
5 ya da 10 gün içerisinde işlerini üretiyoruz, yerine teslim ediyoruz.
Güzel. 5 gün, 10 gün içerisinde aslında teslim edilebiliyor. Peki Osman Bey, şimdi sadece Fethiye bölgesinde bulunuyoruz ama hem ülke içinde hem de ülke dışında faaliyetlerimiz var mı?
Tabii ki de var. Biz burada üretiyoruz, dünyanın dört bir yanına gönderebiliyoruz buradan.
Harika.
Evet.
Nerelere gönderdik peki şimdiye kadar?
Mesela Hollanda'ya gönderdik, Amerika'ya gönderdik, Almanya'ya gönderdik.
Aa, harika.
Biz oradan gelen siparişler üzerine çalıştık. Arkadaşlar getirdi oradan fotoğraf çekti, fotoğrafa göre ürün ürettik, buradan gönderdik.
Çok iyi.
Yani işimizi gayet memnuniyetli sağladık devamlı. Arkadaşlar devamlı memnun etmek için uğraştık.
Süper. Peki müşterilerimiz en çok nerelerden ülke içinde?
Ya dünyanın dört bir yanına geliyorlar.
Hı hı.
Yani her yerden geliyorlar. İstanbul'dan gelen var, Bodrum'dan gelen var, Marmaris'ten gelen var.
Süper.
Her taraftan gelen var buraya.
Evet Osman Bey, hedeflerinizi alalım. Neler yapmak istiyoruz ileride?
Hedeflerimiz biz bu işi daha iyi noktalara taşımak, daha güzel noktalara taşımak. Ne bileyim böyle Fabrikasyon konumuna geçmek amacımız buydu.
Güzel.
Yani inşallah daha ileri günleri, daha ileri gideceğiz buradan.
İnşallah efendim biz de bunların sizlerin yolu açık olsun, bereketi açık olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Sosyal medya hesaplarınız var mı? Sizlerin yaptıklarını nereden görebilirler?
Tabii ki de Instagram'da görebilirler, Facebook'ta görebilirler, YouTube'da görebilirler. Instagram'da Pinar Tekstil oradan geçiyor.
Güzel. Peki DM yoluyla sizlere ulaşabiliyorlar mı? Instagram üzerinden bir müşteri kabul ediyor muyuz?
Tabii ki de kabul ediyoruz. Tabii ki de.
Hangi günler açıksınız Osman Bey burada Fethiye'de?
Haftanın 6 günü açığız. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma, cumartesi günleri açığız. Hizmet vermekteyiz. Yani çok zor durumda kaldığımız zaman pazar günü hizmet veriyoruz burada.
Güzel, güzel. Pazar günü de hizmet veriyoruz. Peki efendim, röportajımızın sonuna yaklaşıyoruz. Ekleyecekleriniz varsa buradan seyircilerimizle paylaşalım ve noktalayalım.
Teşekkür ederim her şey için. Burada isteyen arkadaşlarımız olursa burada bütün ürünleri üretiyoruz. İsteyen bu gelsinler, işlerini yapabiliriz. Ürünler, istediğimiz olduğu ürünleri üretebiliriz.
Güzel. Aslında tek bir tane değil, birçok ürün üretebiliyoruz.
Tabii birçok ürünler üretebiliyoruz burada. Sadece tek değil. Yani daha önce biz tek çalışıyorduk ama şu an birçok ürünler yapabiliyoruz artık şimdi.
Güzel efendim. Teşekkür ederiz verdiğiniz röportaj için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, ağzınıza sağlık. Ben buradan seyircilerime dönmek istiyorum tekrardan.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bizler bugün ekip olarak Fethiye merkezdeydik efendim. Osman Bey ile beraber kendi firması olan tekstil alanında bir konuşma gerçekleştirdik. Yaptığı ürünler hem yurt dışına hem de yurt içine aslında buradan hizmet verebiliyorlar. Sizler de onlara sosyal medyadan Instagram, YouTube, Facebook üzerinden ulaşabilirsiniz diyelim. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki durağımızda tekrar yine hep beraber görüşmüş olalım. Sevgilerle kalın.